Varsayalım ki bildiğiniz her şey değişse, işte hikaye başlıyor.
Varsayalım ki para hiç bulunmasaydı. İlk insan toplulukları hala avcılık ve toplayıcılıkla hayatta kalır. Ticaret sınırlı ve lokal olurdu. Her topluluk kendi kaynaklarını korurdu. Tarım devrimi geldiğinde ürün fazlası olsa bile para yoktu. Köyler kendi kendine yeten küçük topluluklar halindeydi. Liderler üretim ve güvene göre seçilirdi. Büyük uygarlıklar oluşsa da para yoktu. Tapınaklar, saraylar ve ordular ürün ve hizmet karşılığında finanse edilir. Savaşlar daha çok toprak ve kaynak için yapılırdı. Antik Yunan ve Roma'da pazarlar küçük ve lokal kalır. Büyük şehirlerin ekonomik gücü sınırlı olurdu. Roma İmparatorluğu'nun genişlemesi para olmadan daha yavaş olurdu. Orta Çağ'da feodal sistem güçlenir. Toprak ve üretim kaynakları en değerli hale gelir. Ticaret şehirleri ve loncalar değiş tokuşla işler. Sanayi devriminde para olmadığından fabrikalar sınırlı kalır. İşçi ve üretim ilişkileri değiş tokuşla yürütülürdü. Modern dönemde para yok, küresel ticaret yoktur. Toplumlar yetenek, bilgi ve üretime göre organize olur. Dayanışma ve yerel üretim hayatın merkezine geçer. İnsanlık kendi düzenini ve değerlerini yeniden keşfeder.